Yakışıklılar yakışıklısı bir tanem aşkımın güzel sohbetine başlıyoruz inşallah. Hoş geldiniz.
Aman Allah'ım, hoş bulduk.
Gerçekten. Aman Allah'ım.
Muhteşemsiniz. Yani çok çok etkileyicisiniz.
Maşallah.
Kalbim duracak maşallah.
Hocam çok yakışmış.
Nefes
Maşallah.
Beyazlarla
Muhteşem güzel olmuş
mükemmel.
lacivertler müthiş olmuş.
maşallah. Ve siz gün geçtikçe çok çok daha yakışıklılığınız, gücünüz, etkileyiciliğiniz çok artıyor maşallah.
Evet.
Hocam
Maşallah.
Maşallah hocam.
şıklığınızın biraz daha gözükmesi gerekiyor.
Ebru, Aylin, Badem Şekerim.
Bir tane.
Bunlar çok şahane insanlar maşallah.
Maşallah. Maşallah.
Maşallah.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Ee, gazozumuz devam etsin. Hoş bir şey. Şahane üstü şahane kadınsın.
Maşallah hocam, elhamdülillah.
Efendim. Evet.
İnşallah hocam. Hocam Suriye ordusu dün e, kent merkezindeki Hali, Halidiye bölgesinin kontrolünü ele geçirdi ve sırf dünkü saldırılarda doksan üç kişinin yaşamını yitirdiği açıklandı. Ayrıca yüz bin kişinin de ölümüne sebep olan Esad'ın internetteki kişisel sayfasında hiçbir şey yokmuş gibi bazı günlük fotoğraflar paylaştığı haber oldu.
Ya kardeşim şimdi adam tabii ki bir şey yok havası verir. Yani kendince böyle sakin. E, Suriye'ye baktığımızda hayalet şehirler <laughs> görüyoruz. Korku filmi gibi.
Evet.
Yani oraya gelen e, güçler yani e, Müslüman ama tabii bizim istediğimiz çizgide olmayan Müslümanlar. E, diyelim cahil, diyelim cahil Müslümanlar. Ama her ülkede Müslüman yani cahil ama işte aklı o kadar yetiyor. Öyle olduğunun doğru olduğunu düşünüyor. Ama yanlış yoldalar tabii. Yani yöntem bu olmaz.
Evet.
Ölü şehirleri terk ediyorlar tamam da. Esad diyor ki ben diyor şu şehri fethettim bana helal olsun diyor. Girdiğin şehirde ne var? Hayalet binaları, bina kalmamış. İnsan var mı? İnsan da yok. E nereye girdin sen? Hayaletler, hortlakların içerisine girdin sen. Şimdi oradan çekilen kuvvetler yeni, e, henüz yıkılmamış şehirlere gireceklerdir. Yani bu bir strateji. Bir sefer o şehirleri de yıkacaklardır. O şehirleri yıktıktan sonra bunlara yıktırıyorlar zaten. Esad'ın kendine yıktırıyorlar şeyi. Kendi kalesini kendi yıkıyor Esad. Kendi evlerini, kendi mülkünü, kendi malını kendi malıyla yıkıyor Esad. Ayette diyor ki Cenab-ı Allah, kendi kalelerini onlara yıktıracağım diyor ayette. Kendi kalesini kendi yıkıyor.
Maşallah tam.
Maşallah.
Kendi mevzilerini kendi yok ediyor.
Çok pahalı uçakla bombardıman. Bomba da çok pahalı. Evler de, binalar, tesisler de çok pahalıya mal olmuş yerler. Milyarlarca dolarlık bomba yağdırıyor. Milyarlarca dolarlık kendi binalarını bundan yok ediyor. Bombalar da yok oluyor. Binalar da yok oluyor. Sonra da orayı işgal eden güçler başka yeni bombalanmamış şehirlere geçiyorlar. Yine Esad geliyor, oraları da bombalıyor. Oradaki insanlar da kaçıyor. Ve böylece bütün şehirleri tek tek oradaki kuvvetlerin gezeceği anlaşılıyor.
Evet.
Ve Esad kendi memleketini tamamen yok edecek. Kendi eliyle. En sonunda da kendi kendini yok edeceği anlaşılıyor. Böyle fotoğraf koymayla olmaz. Çok muazzam bir oyuna getirdi Allah onu. Muazzam bir açmaza girdi. Çünkü hava bombardımanıyla tahribatı oradaki güçler yapamaz. Oradaki güçlerin elindeki silah mevcudu çok az. Çok az bir silahla koskoca şehirleri Esad'a yok ettiriyorlar. Çünkü amaçları zaten şehirleri yok ettirmek. Şehirleri yok ettiriyorlar. Esad'a ait bütün şehirler şu an yok olacak. Bu yöntemle. Tek şimdi başka şehirlere geçecekler. Ve Esad sonunda hayaletlerin ortasında kalacak. Boşluğun içinde tek başına kalacak. Çok büyük hata yapıyor. Ama korktuğu için bu hatayı yapıyor.
Evet.
Kısa bir ara verelim, devam edelim inşallah.
İnşallah.
Ruhum, aşkımla birlikte devam ediyoruz inşallah.
Biz de Didem hocamıza devam ediyoruz.
İnşallah hocam. Hocam e, Humus şehrinin son halinin görüntüleri var, uygun görürseniz.
Göreyim.
Video olarak yukarıda hazırmış.
Tamam, bakayım. İmparator hocam şu ayeti okun.
İnşallah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Haşr suresi. Kitap ehlinden inkar edenleri ilk sürgünde yurtlarından çıkaran odur. Onların çıkacaklarını siz sanmamıştınız. Onlar da kalelerinin kendilerini Allah'tan koruyacağını sanmışlardı. Böylece Allah'ın azabı da onlara hesaba katmadıkları bir yönden geldi. Yüreklerine korku saldı. Öyle ki evlerini kendi elleriyle ve müminlerin elleriyle tahrip ediyorlardı. Artık ey basiret sahipleri ibret alın.
İşte Suriye'de olan bu.
Haşr suresi iki. Cenab-ı Allah Deccal'a kendi eliyle kendi kalelerini yıktırıyor. Kendi tesislerinin hepsini yerle bir etti. Askeri tesisleri, şunu bunu hepsini. Yolları, köprüleri bizzat kendisi havaya uçurdu. Şimdi sıra diğer şehirlere geldi. Evet Didem Hocam, dinliyorum.
İnşallah hocam. Hocam e, Mısır'da geçici hükümetin İçişleri Bakanı Adeviye ve Nahda meydanlarını boşaltma kararı aldı. Bu gece yeni bir katliama şahit olabiliriz diye Mısır'dan e, ihvan yetkilileri bildirmişlerdi. Eğer bu gece olmasa bile bu izinle Allah alem yarın öbür gün böyle bir şey yapmayı planlıyorlar dediler.
O zaman yine bir e, Mısır'da e, katliama hayır diye e, bir çalışma başlatalım.
İnşallah.
İnşallah.
Etiket şu anda ekranda bu şekilde yazabilir kardeşlerimiz.
Evet. Mısır'da katliama hayır. Evet. Bunu süratle yaysınlar kardeşlerimiz.
İnşallah.
İngilizcesini de hazırlayın.
Evet, hemen inşallah.
Hazır mı İngilizcesi?
Evet.
Hazırlayın.
Hazır. Ben bir şey gönderdim şimdi. İnşallah hocam.
Evet, inşallah.
Başbakan Erdoğan danışmanlarından Yalçın Akdoğan Yeni Şafak gazetesinde İslam dünyasındaki zulüm karşısında İslam aleminin sadece dua edip ittihat, uhuvvet ve tesanüt kavramlarının içini boşalttığını yazdı hocam. Müslümanların birliği mesajlarının bazı kesimler tarafından istihza ile karşılanması çok hazindir dedi. Bediüzzaman ne güzel söylemiş diyerek Üstadın ey alemi İslam hayatın ittihatta sözünü hatırlattı.
Ha, bak İttihat-ı İslam. Artık devlet bunu resmi olarak söylüyor.
Evet maşallah.
Üç sene önce anlattığımda hikaye olarak görüyorlardı. Nereden çıkarttın diyorlardı. Bütün İslam alemi şimdi bas bas bağırıyor. İttihat İslam istiyoruz diye. İslam birliğini istiyoruz diye. E doğru muymuş dedikleri? Doğruymuş. Bu dediğim doğru olduğu gibi Mehdiyet de doğru. Mehdi de zuhur edecek, İttihat İslam da olacak. Çünkü İttihat İslam Mehdi'siz zaten olmaz. Başı olmayan İttihat İslam olur mu? Başı Mehdi'dir ve İttihat İslam da olacaktır. Allah bakın devletin bütün kademelerinde İttihat İslam'ı söyletiyor. Bütün ülkelere söyletiyor. Bütün dünyada, internette, her yerde İttihat İslam şu an gündem. Çünkü Allah mecbur ediyor. Ben dedim. Ya nasıl olacak dedi İttihat İslam? Allah Cabbar ismine yapacak dedim. Zorla yapar Allah dedim. Ve Allah şu an zorla İttihat İslam'ı getiriyor. Dediğim doğru muymuş? Doğruymuş. Evet.
Hocam Yalçın Akdoğan yazısının yarısını Üstad'ın İttihat'la ilgili sözlerini ve Müslümanların birbirlerine yıkıcı değil yapıcı yaklaşmaları gerektiğini ayırmış. Ayrıca Bediüzzaman Hazretlerinin adavet fedailiği yapanları Allah'a havale etmek kafidir. Birileri rahatsız olsa ve istihza etse de biz kardeşliği, birlik ve beraberliği yüceltmeye devam etmeliyiz sözlerini aktarmış.
Maşallah. Biz bunu geceli gündüzlü yayınlarda anlatıyoruz.
Maşallah. Evet hocam.
Bediüzzaman'ın kardeşlik ve İttihat-ı İslam'la ilgili sözlerini sürekli hatırlatıyoruz. Bak sonunda netice almaya başladık.
Maşallah, elhamdülillah.
Maşallah. Evet, dinliyorum.
Hocam Sayın Valimiz Hüseyin Avni Mutlu ve İstanbul Belediye Başkanı Sayın Kadir Topbaş bu akşam Musevi kardeşlerimizin düzenlediği iftar yemeğine katıldılar. Sayın Topbaş Twitter'da bir de resimlerini paylaştı.
Hmm, bayağı güzel. Ama Sayın Topbaş Hocam Musevilerle ilgili o uydurma rivayetlerin geçersiz olduğunu bir anlatsa çok güzel olur.
Evet.
Değil mi? Yahudi düşmanlığı, Musevi düşmanlığının çirkinliğini anlatsa çok güzel olur. Onun dilinden insanlar duyarsa faydalı olur diye düşünüyoruz.
İnşallah hocam.
Evet.
Dünya Müslüman Alimler Birliği Başkanı Yusuf El-Karadavi, ordunun müdahalesinin ardından Mısır'a on iki milyar dolar tutarında mali yardımda bulunacaklarını açıklayan Körfez ülkelerinin başkanlarına seslenerek Müslümanlar sizin verdiğiniz paralarla öldürülüyor uyarısında bulundu.
E ama Yusuf el-Kardavi İttihat-ı İslam farzdır diye ortaya çıkmazsa bu sözler geçerli olmaz. Mesela değerli bir alim çıksın ortaya, artık İttihat-ı İslam'ın vaktidir. Müslümanlar başına bir baş seçsin, hemen İttihat-ı İslam oluşturalım desin. İttihat-ı İslam çözüm, ana çözümü söylesin Yusuf el-Kardavi hocamız. Ellerinden öpüyorum. Değerli bir insan. Ama bunu söylemek zor bir şey değil ki. Kur'an ayetleriyle Nur suresinden, Nur suresi elli beşi anlatarak, diğer ayetleri de anlatarak, hadislerle İttihat-ı İslam'ın farz olduğunu anlatsın, açıklasın. İttihat-ı İslam'la ilgili bir fetva açıklasın. İslam alemi duysun, vakit geldi desin. Alevisi, Sünnisi, Şiisi, Vahabisi hep birleşelim. İttihat-ı İslam'ın artık vaktidir demesi lazım. Evet.
Hocam Yiğit Bulut yeni bir birlik yazısı yazdı. Uyan Türkiye halkı, sen uyursan milyonlarca kilometre kare içinde insanlar acı çeker, katledilir. Uyan bu tarihi ecdadına, geçmişine, geleceğine karşı görevin uyan dedi.
E, uyansın. Şimdi uyandığında ne yapacağını bilmesi lazım. Şimdi uyandı, tamam. İttihat-ı İslam'ı savun. Türk İslam Birliği'ni savun demesi lazım.
Ya onu da biz diyoruz artık.
İnşallah.
Yani şimdi uyanmış adam tamam da uyanan ne yapar? İşine gider. İşinin ne olacağını söylemen lazım. Uyanan adamın ne yapması gerektiğini söyleyeceksin. Uyananın yapacağı iş bütün İslam ülkelerini birleştirmek. Bütün Türklük alemini birleştirmek olması lazım. <clears throat> İnşallah. Net çözüm göstermek lazım. Kesin netice alacak açıklama yapmak lazım. Arkadaş, Müslümanların başına bir baş gerekiyor diyeceksin. İttihat İslam'da farzdır. Hemen bunu yapalım. Bu çok net çözüm. O zaman İslam ülkeleri bir araya gelirler. Bir baş seçerler. İttihat İslam açıklanır, konu biter. Tamam, kısa bir ara verelim inşallah.
Çok değerli hocamız Adnan Oktar'ın e, e, kaldığımız yerden devam ediyoruz yayınımıza inşallah. Değerli bir misafirimiz var. Hocamızın misafiri Gölge Özge Şahin ve Ahmet Can. E, hoş geldiniz.
İnşallah.
Ahmet'i zaten tanıyoruz da.
İnşallah.
Fakat gölge çok şeker bir şey.
Maşallah. Evet.
Şimdi gölgenin arkadaşlarından bir ekip oluştu. Şahane ve rock müzik dinleyeceğiz.
İnşallah.
Ama bugün değil. Bugün prova mahiyetinde.
İnşallah.
Usulen bir konuşma olacak inşallah.
İnşallah hocam.
Ama ekip tatilde arkadaşlar, değil mi?
Evet hocam.
Geldiklerinde geniş bir ekip oluşturmuş olacağız.
İnşallah.
Bugün gelen Sevimli de şahane. O da olacak. Gölge zaten dünya tatlısı.
Teşekkür ederim hocam.
Tatlı kelimesi yeterli değil.
İnşallah. Maşallah.
Evet. Brent.
Estağfurullah.
Dinliyoruz seni. Anlat bana bize bir şey bak.
Estağfurullah hocam. Ee, sürekli bahsettiğiniz gibi inşallah, yani Kur'an'da da Allah'ın e, emri inşallah, İslam birliğinin e, farz olduğu ve çok önemli olduğunu sürekli bahsediyorsunuz inşallah ve dünyadaki gelişmelere baktığımızda da bunun e, gerçekten e, dediğiniz gibi olduğunu görüyoruz inşallah. İslam birliği olmadan dünyadaki katliamın hiçbir şekilde sona ermeyeceği, zulmün sona ermeyeceği e, çok açık aşikar inşallah. Sürekli bunu e, vurguluyorsunuz ve e, bu konuda da yıllarca, uzun yıllardır e, ciddi bir çabanız var maşallah hocam. Allah razı olsun.
Elhamdülillah.
Şimdi İslam Birliği deyince insanlar zannediyor ki Bağnaz Birliği, yani böyle dehşet verici, asan kesen adamlardan oluşan bir birlik olacak. E, bundan Avrupa dehşete kapılır. Amerika da dehşete kapılır.
İnşallah.
Çin de dehşete kapılır. Rusya da dehşete kapılır. Yani dünya dehşete kapılır.
İnşallah.
Sen bir dehşet sisteminden bahsediyorsun.
İnşallah.
Ama sen bir sevgi sistemini getiriyorsan, barışı, kardeşliği, demokrasiyi, bilimi, sanatı, estetiği, insan sevgisini, Allah korkusunu, Allah'a coşkun muhabbeti, e, Kur'an'ın özgür ruhunu getiriyorsan bütün dünya kabul eder bunu. Sorun buradan kilitleniyor. Konu
İnşallah.
İnşallah hocam.
buradan kilitleniyor.
Elhamdülillah.
Mesela bak bu çocuklar nur gibi delikanlılar. Ahmet mesela çok efendi. Daha önce de söylemedim. Ben bin tane bağnaz getirse ben Ahmet'e değişmem. Gayet güzel, ahlaklı.
İnşallah.
Mesela benim canım da öyle. Kuzu gibi <laughs> daha gelir gelmez. Saçı şahane olmuş, tarz olmuş. Dövmeleri süper. Çok yakışıyor, bayağı güzel olmuş.
Maşallah.
Arkadaşlarım da öyle.
Maşallah hocam.
Evet.
Yani dövmesiz olan görmedim. Çok nadir.
Sanırım yok.
Yok değil mi?
Yok. <laughs> Hayır.
<laughs> Evet. Gökalp hocam siz nasılsınız?
Estağfurullah. Çok iyiyim hocam. Allah razı olsun inşallah. Hocam gerçekten Kur'an dünyadaki İslam'ı Peygamber Efendimiz zamanındaki gibi gerçeğine çeviriyorsunuz inşallah. Kur'an'ın ayetleriyle hatırlatarak şimdiye kadar Kur'an saklandığı için hocam, şu ana kadar hep bir yere asılıp tutulan bir kitap olarak tutulduğu için kimse Kur'an'ın özünü bilmiyordu. Şimdi bu sevgi, şefkat, merhameti görmeye başladılar sayenizde hocam inşallah.
Ya bütün dünya rahat olsana. Ya mesela sen dinsize niye yaşam hakkı vermiyorsun? Mutlu olsun ya. Dinsiz de mutlu olsun.
Elhamdülillah.
Ya komünist de mutlu olsun. Ya arkadaş ol, dost ol ya. Yani o, zaten insan o. O bir gün yani Allah'ın varlığını kabul edebilir.
İnşallah.
E, ettiğinde tamam işte kardeşin olmuş oluyor. Yani ne gerek var eziyet etmeye?
İnşallah.
Kepazelik çıkartmaya. Yok işte Şii, yok Vahabi, yok başka diyor.
İnşallah.
Ya hepsi nur gibi insan ya. Tertemiz insanlar yani sevgi gözüne mi bakmıyorlar? Sevgi gözüne baksa iş bitecek. Konu bitecek.
İnşallah.
Baksana benim canım kuzu gibi.
Maşallah.
<laughs> Dünya tatlısı.
Maşallah.
İnşallah.
Maşallah.
Efendim. Süleyman Hocam nasılsınız? Şuraya geldi ben <laughs> saat halinize. Şimdi Süleyman bizim resmimizi çekti. Allah alem ya enseden çekiyor resim.
Estağfurullah.
Ya böyle ilginç şeyler yani. <laughs> O gün iftarda otuz tane falan resim çekmiştir. Bir tane resim kullanabildik. Sağ olsun. Yani <laughs> bir hikmete binaen. Yani ya benim sinirlerimin gücünü ölçüyor.
Maşallah.
<laughs> Hocam maşallah.
Maşallah.
Maşallah. Evet. Ben bakayım bizim müziklerden hoşlanacağınız var mı? Mesela şu nasıl bir şey bir anlayayım bakayım size. Nasıl bir şey bu Ahmet Hocam? Gıcık bir şey mi? Ya de korkma çekinme.
Biraz gıcık bir hocam.
<laughs> Tamam. Sen gör ya.
Ben bir yorum yapamıyorum. Pek anlayamadım çünkü girişinden. Ama evet.
Gıcık değil mi?
Evet.
Ya geçen de ben dedim gıcık dedim. Ben, bak ittifak var demek ki.
Evet hocam inşallah.
<laughs> Evet. Ya bunları bir anlayalım. Bunlar neyin nesidir?
Nasıl?
Bunu Serdar Ortaç Türkçesini yapmıştı hocam.
Yani bunu beğenmemişler. Sen nasıl buldun?
Bu son zamanların çok popüler bir şarkısı gibi ama pek hoş değil yani.
Değil değil mi?
Yok, hayır.
Peki.
Onların seçtiklerinden bir liste yapabiliriz hocam.
O zaman ne?
Onların seçtiklerinden bir liste yapıp mesela genel seminer.
Bir, bir dahaki sefere zaten öyle yapacağım.
Hocam gerek yok, çalıyorsunuz zaten.
İnşallah hocam. Çok iyi.
Herhalde Türkiye'de Rammstein çalan, geçen de söylemiştim. Canlı yayında Rammstein çalan bir tek siz varsınızdır.
Evet.
Yani maşallah.
<laughs> Maşallah.
<laughs>
Ha, dünyada zor çalınan bir, bir şarkıyı çalmıştınız geçenlerde.
Maşallah. Maşallah. Çok şahane güzel şeyler yapacağız inşallah. Sincan denmesinden istemiyormuş Doğu Türkistan'da kardeşim. Çünkü Sincan Çince yeni kazanılmış topraklar demekmiş.
İnşallah evet.
Yani Çin'in yeni kazandığı topraklar anlamına geliyor. Ben Sincan var, Türkiye'de de Sincan var. Ben de iyi bir şey zannediyordum. <laughs> Gerçi iyi tabii, Türkiye açısından iyi de ama Doğu Türkistan açısından tabii acı bir ifade olmuş yani.
Evet.
Yani adamın, e, bir insanın değil mi? Rahatsız olacağı bir şey bu. Yeni, değil mi? Ben seni yendim, toprağını aldım falan gibi. Uygurlu denmesini de istemiyormuş kardeşlerimiz. Uygur, Uygur Türk'ü denmesini istiyorlarmış.
İnşallah.
İnşallah.
Hoca da maşallah ansiklopedi gibi ya.
Evet hocam.
Ha, bayağı güzel anlattı.
Maşallah.
Evet hocam.
Maşallah.
Her konu. Gerçi ben Uygur Türkçesine konuştuğu için anlamak çok zor.
Evet.
E, fakat onlar biz sonra e, tam Türkçe'ye çevirip yayınlarız. Çünkü e, tarihi perspektifi içerisinde mükemmel bir açıklama yaptı.
Evet.
Yani şu ana kadarki olayları çok iyi anlattı.
İnşallah.
E, belgesel gibi değerlendirebiliriz. O yönden iyi, faydalı.
İnşallah hocam.
Tarkan sen bir şeyler söyle.
Estağfurullah hocam.
Bak. Tarkan seni dinliyorum. <laughs>
Hocam maşallah Doğu Türkistan biraz önce hocamızın da söylediği gibi gerçekten İslam Birliği bütün dünyaya inşallah bir çözüm olacak.
Hmm.
Katliamlara, felaketlere.
Şimdi Ahmet size bir şarkı dinleteceğim. Gölge sana da. Sakın beğenmiyorum demeyin lütfen.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Şimdi test yapacağız, <laughs> soracağız. Ne diyorsun Ahmet?
Etnik şeyler her zaman güzeldir hocam.
Yaşa.
Diğerleri diğerleri başkaydı. Ben o çok sevmiyorum ama etnik şeyler hep güzeldir.
Öyle.
Ki bu bir de biraz Balkan havası vardı içinde.
Ha.
Ben o yüzden severim zaten.
Canımın içi, <laughs> ruhum, <laughs> güzelim benim.
Yani yöremin havaları.
Ha maşallah, iyi, çok güzel.
Hocam Ankara'nın bağlarını siz meşhur etmişsiniz. Hiç ortada yokken Ankara bağları her yerde çalmaya başladı.
Yani. <laughs> Efendim, Musa Eroğlu'nun güzel bir parçası var, çok hoşuma gidiyor benim.
Sene bin üç yüz on dört nefsime uydum, şeytan sebep oldu, bir cana kıydım. Sene bin üç yüz on dört nefsime uydum, şeytan sebep oldu, bir cana kıydım. Katil defterine ismimi yazdım.
Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz. Beş yüz atlı yılan kestiler yolu. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz.
Edip Akbayram vurgusunu çok güzel yapıyor.
Evet hocam.
Evet, çok hoş sesi, bayağı güzel. Musa Eroğlu da Anadolu havasını güzel veriyor ama orada çok yavaş çıkmış. Onun için ben ilave <laughs> düzelttim. Musa hocamız bizi affetsin.
<laughs>
İnşallah. Efendim.
Ama size şahane parçalar harcadım, hazırladım işin doğrusu.
İnşallah.
Ekibi bekliyorum.
İnşallah.
Şahane işler olacak.
İnşallah.
Işıklandırmayı ona göre yapacağım.
İnşallah.
Tarzı ona göre yapacağız.
İnşallah.
En az bir buçuk iki saat falan eğleniriz.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah. Ahmet'in de gerçekten hocam şeyi, bakış açısı çok iyi. Bayağı üretici.
Ahmet Halim, evet Halim e, güzel huylu, e, sevecen, yani makul bir insan, tutarlı bir insan.
Evet. Evet.
Ee, insan sevgisi olan bir insan, olaylara güzel bakıyor.
İnşallah.
Yani katı değil, yani garip insanlar çok fazla.
Evet.
Çok katı ya. Bıçak gibi kilitleniyor ya kardeşim, biraz elastik ol. Yani herkesin fikrine, düşüncesine olumlu bakabil. Yani bak, insanların güzel yönleri var. Güzel bakılacak yönleri var. En güzel yönünden yaklaşırsın. Bir noktada beğenmedim, adamı siliyor. Olmaz öyle şey.
İnşallah hocam.
Ha. Bugün bu kadar olsun.
Tamam hocam inşallah.
Benim canımı, çünkü söz vermiştim çıkartmak için.
İnşallah.
O tatlılığını da gördünüz.
Evet maşallah.
İnşallah.
Maşallah çok sevindim.
Ee, yarın öbürsü gün devam ederiz inşallah.
İnşallah hocam.
İnşallah. Tamam hadi.